Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere yılların başarılı isimleri, güzel çiftleri Ebru Şahin ve Cedi Osman'dan mutlu görüntüler sunacağım. Türkiye'nin sevilen karakterleri, başarılı oyunculuğu ile seçilen Ebru Şahin ve ünlü basketbolcu Cedi Osman'ın bir arada fotolarını, birbirinden güzel karelerini sizlere takdim ediyorum. Başarılı eş olarak birbirine yakışan ikilini buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Kanalımı izlerken abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.